Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün I Care a Lot filminin incelemesini yapacağız. Bu film gerilim, komedi, suç temalı bir Kanada yapımı. Konusuna geçecek olursak, konusu mahkemece atanmış yasal vasi hizmeti veren Marla, yaşlı müşterilerini dolandırmak için zorla huzurevine kapatır. Ancak hesaba katmadığı bir olay vardır. Son isim sürpriz bir gangsterin annesidir. Filmin konusu bu şekilde ve uyarıyorum, dikkat, bu videonun bu kısmından sonraki bilgiler spoiler içermektedir. Filmi izledikten sonra bu kalan kısmı dinleyip izleyebilirsiniz. Şimdi şahsi incelememe geçecek olursak, Marla filmin başından beri dik kafalı inatçı bir karakter. Zaten çok normal bir işte yapmıyor. O yüzden filmin başından beri sinirlerimi bozdu. Aynı şekilde Roman karakteri de pisliğin teki ama ne olduğu belli. Marla kadar sinirlerimi bozmadığını açıkça söyleyebilirim. Roman karakteri gücüne, parasına, zekasına güvenen bir karakter ama Marla sadece zekasına güveniyor. Bu yüzden gereksiz cesaret çok iyi değildir. Ummadığın taş baş yarabilir. Ve tam olarak da bu şekilde ilerliyor filmimiz. Filmin başında bu adamın annesini zorla huzurevine kapattı. Üstelik adam bakıcı tuttuğunu söylüyor mahkemede. Zaten Marla'nın amacı belli. Konusuna da çok iyi çalışmış. Adamın annesiyle ilgilenmediğini söyleyip vasiliğini alıyor. Bu şimdilik burada kalsın. Biz Marla ve Roman sürtüşmesine geri dönelim. Herkes her şekilde uyarırken Marla'yı, Marla bir türlü yanaşmadı pazarlığa. Kabul et gitsin yani. Tamam, daha fazlasını istiyorsun ama adam çok tehlikeli. Huzur evini bile bastı adamlarıyla. Elmasları gören açgözlü Marla tabii ki daha fazlasını istiyor. Canı ve sevdikleri pahasına. Burada Roman'ın psikopatlığı ve Marla'nın açgözlü inadı, inatçılığı beklentimizi bayağı bir yükseltiyor. Bu sahneye baktığımızda adamın öldüreceği çok net. Bu saatten sonra kazanacağın paranın ne önemi var sana? Kabul et gitsin. Ama hala ısrarla kabul etmiyor ve beklentimizi daha da fazla yükseltiyor. Marla'yı öldürme sahnesi tam bir fiyasko zaten. Gölete uçan Marla o arabanın içinden sağ salim çıkmayı başarıyor. Üstelik yerinden çıkan dişinden bile vazgeçmiyor. Buradan Marla'nın inatçılığı ve en küçük şeylerden bile vazgeçemediğini anlıyoruz ve beklentiyi iyice arttırıyorlar. Marla buradan kurtulup Roman'ın peşine düşmeye başlayınca işte diyoruz, olaylar başlıyor. Ama hiç de öyle olmuyor. Bir dakika içinde Roman'ı paketliyorlar ve arabaya atıyorlar. Bu kadar basit.
E ne oldu bizim beklentilerimize? Hepsi suya düştü. Bu kadarmış. Yetmedi. Bir de kısa süre içinde Roman'ı hastanede ikna etti. Bu da yetmedi. Koskoca Roman Marla'ya iş teklifinde bulundu. Ve bu beklentiyi iyice bitirdi. Bu mudur dedim yani ya. Bu mudur? Marla'nın dedim bir sonu yok mu? Bu şekilde mi sonuçlanacak? Marla aldı başını gitti. Zenginliğine zengin, şöhretine şöhret kattı. Derken ilk başta gördüğümüz adam çıktı sahneye. Çok şükür beklentimizi karşılamasa da Marla hak ettiğini buldu. Özellikle belirtiyorum, beklentimizi karşılamasa da. Çünkü film o kadar çok beklenti içine soktu ki, o kadar çok beklentimizi dağ tepe yaptı ki sonunda bu beklentiyi veremedi ne yazık ki. Ve şu mesajı verdi. Sinek küçük ama mide bulandırır. Sen koskoca bir mafyanın ölüm tehditlerinden kurtul, hatta arkadaş ol ama sıradan bir insan canını alsın. Yani kısaca özet geçecek olursak, film başından beri beklentiyi çok yükseltti ama bu beklentiyi veremeden bitti. Sonunda da eh işte denebilecek bir sonla bitirdiler. Benim yorumum bu yöndeydi. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Film hakkında fikirlerinizi yorum olarak bana yazarsanız mutlu olurum. Buraya kadar beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve hoşça kalın diyorum dizi ve film severler.